Ulaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar sevgili Koray. Güvenç Hocama ve Şenol Hocama da selamlarımı gönderiyorum Trabzon'dan. Özellikle Şenol Hocam.
Selamlar olsun.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi sıcak haber vardı. Onu bir kere daha hatırlatmış olalım biz en azından. Trabzonspor Rennes'in stoperi Christopher Wooh'un transferi için Fransız ekibiyle anlaşmaya vardı. 4 milyon euro artı bonuslar seviyesinde bir anlaşma olduğu konuşuluyor. Oyuncuyla da görüşmeler sürüyor. Orada da kısa süre içerisinde Trabzonspor'un mutlu sona ulaşması bekleniyor. Dilersen bu gelişmeyle birlikte başlayalım. Ardından diğer konuları da konuşuruz.
Sayın Ertuğrul Doğan, Trabzonspor Kulüp Başkanı hafta sonu zaten Fransa'daydı. Yani bu transfer için gitmişti. Muhtemelen yani yarın ya da öbür gün gerekli detayları çok rahat bir şekilde öğrenebileceğiz. Yani hem transferin maliyetinin ne olacağını hem kaç sezonluk bir anlaşma yapıldığını. Tabii Trabzonspor'un özellikle bu stoper transferi, işte bir sağ bek transferi ama önünde hala yine bir max 5 diyelim ama minimum 3 transfer daha yapması gerekiyor bu açıdan baktığımızda. Sol bir stoper haliyle orada tabii Batagov da sol bir stoper. Muhtemelen Batagov'a gelecek olan tekliflere göre de bir tedbir alınmış olabilir burada ama olmasa bile bence iyi bir stoper olduğunu düşünüyorum. Hem havadan hem yerden ve fiziksel kalitesi ve temposu da iyi olan bir oyuncu şu an için bu. Bakalım yani netleştiğinde daha detaylı bir şekilde oyuncunun profilini buradan değerlendirmeyi alırız.
Uğurcan konusunda açıklamaları vardı başkanın. Sence bu süreçte bir değişim olacak mı? Son haberler çünkü ısrarla devam ediyor. Özellikle İstanbul'da ulusal basınla yakın olan kaynaklar hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin Uğurcan'ı istediğini, bunu alenen açık açık soruyorum ki üstü kapalı bir konuda kalmasın. Yani Uğurcan aslında ayrılmaya sıcak bakıyor, İstanbul'da yaşamaya da sıcak bakıyor ama işte Trabzonspor izin vermiyor gibi sosyal medya dedikoduları sürekli dönüyor. Evet, başkan da dün açık açık söyledi. Yani bu konuda artık hep ne yapayım, yazı yazıp da bir yere mi koyayım dedi. Yani ama tüm bu açıklamalara rağmen devam ediyor bu söylentiler, transfer dedikoduları diyebiliriz herhalde. Sen ne düşünüyorsun Ulaş Özdemir?
Vallahi şöyle, Şenol abi de Trabzonspor'da yanılmıyorsam 9 sezondu değil mi abi?
O zaman genç takımı da koyarsak.
Şenol abi 9 sezon oynadın değil mi?
Eğer genç takımı da koyarsak 10 sene.
Ama A takımda 9 diye hatırlıyorum ben.
8 sene. A takımda 8 sene.
8. Şimdi 8 sezon top oynadı ve daha sonra Fenerbahçe'ye gitti.
Evet.
Orada da çok başarılı bir performansla gösterdi Şenol abi. Şimdi ama Şenol abi takım kaptanlığı yapmadın değil mi sen?
Nasıl yapayım Ulaş?
Yanlış.
Bana sıra gelir miydi ya? 16 sene oynayan Şenol abi vardı. 17 sene oynayan Turgay abi vardı.
Eyvallah.
15 sene oynayan Necati abi vardı. Ben 8 senede bir kere kaptanlık taktım. Bizim İskender 12 sene oynadı, bir kere kaptanlık yapamadı ya. O da bunları da düşünmek lazım. Onun için Trabzonspor büyük başarılara imza attı.
Tamam, doğru.
15-16 sene üst düzey oynayan oyuncular vardı.
Evet ama yine bir maç yapmışsın abi.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Yani o da öyle.
<laughs>
Şöyle Koray.
Şimdi de 3 maç oynayan kaptanlık 2 sene oynayan, 1,5 sene oynayan kaptan oluyor takımlarda. Anla farkı.
Evet şöyle şimdi Şenol abilerin dönemi, Şenol abiden daha eski dönemleri de katarsak Trabzonspor'un tarihinde bir de Şenol abiden sonra işte İskender abilerden sonra gelen bir dönem var. O dönemleri de böyle bir harmanladığımızda şimdi Trabzonspor'un altyapısından yetişip A takıma dahil olan ve takım kaptanlığı yapan, uzun yıllardır yapıyor Uğurcan da. Bu tip bayrak oyuncuları bulmak artık çok kolay değil. Bak Şenol abi güzel tarif etti. Eskiden çok vardı dedi. İskender abiler vardı, Şenol Güneşler vardı. İşte onun öncesinde Ali Kemal abiler vardı, işte Serdar abiler vardı, Güngör abiler vardı, Necmi Perekli vardı, Varoğlu vardı. Yani Trabzonspor'un bayrak oyuncu sayısı çok çok fazlaydı. Şimdi son yıllarda bu giderek azaldı. Artık bir tek bayrak oyuncusu kaldı Trabzonspor'un şu anda takımda. O da Uğurcan Çakır ve bu bayrak oyuncu artık bir kaptan. Şimdi kaptan olmanın, Trabzonspor kaptanı olmanın gerektirdiği bazı değerler vardır. Bunların içine şunu koyabiliriz mesela. Dozer Cemil'le Rizespor'dan teklif geldiği zaman Trabzonspor'un kaptanı ve şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki ben dedi Trabzonspor'un kaptanıyım, başka bir takımın kaptanının arkasında sahaya çıkmam dedi ve bunu reddetti. Şimdi kaptanlık böyle bir müessese Trabzonspor için. Elbette her takım için vardır ama şimdi Galatasaray'a bak, Fenerbahçe'ye bak, işte ne bileyim Beşiktaş'a bak. Altyapısından yetişip de böyle takımda bayrak oyuncu olan ve kaptanlığını yapan kaç oyuncu var? Yok. İşte bir Necip'i söyleyebiliriz belki Beşiktaş'ta bu anlamda ama o da bir sürdürülebilir oyunu. Yani çok fazla maç oynamadı. Ama nihayetinde Beşiktaş'ın kaptanı olarak sahada her türlü mücadeleyi verdi ve iyi de bir temsiliyeti vardı Necip'in ve lider bir oyuncuydu da bana göre.
Oyununu çoğu kişi beğenmese bile. Şimdi Uğurcan böyle bir karakter. Haliyle şimdi Uğurcan neyi temsil ettiğini bilen bir isim. Şuraya gidebilir mi bu iş? Bu bir ihtimal. Yarın Uğurcan'a Fenerbahçe Spor Kulübü'nden teklif geldi. Kulübü de tatmin edecek bir ücret. Atıyorum 15 milyon euro artı bir oyuncu ya da 15 milyon euro artı bonuslar gibi. Şimdi buradaki konu Trabzonspor Başkanı ile alakalı bir konu değil. Trabzonspor Başkanı net olarak şunu söyledi. Dedi ki kardeşim ben kaptanım için, bak kaptanımı satmak için dünyadaki herhangi bir kulüp hangisi ise bu önemli değil, masaya oturmam. Çok net bir ifade bu. Şimdi bu net ifadenin üzerine hala senin az önce söylediğin Koray konuşuluyorsa o zaman arka tarafta başka bir şeyler var. Yani Sayın Başkan'dan bağımsız ama Uğurcan'ın menajerleri diyelim tırnak içinde belli yerlerde bu görüşmeleri yapıyor ki bu dedikodular çıkıyor. Belki de gerçek, bilemeyiz. Eğer Uğurcan Çakır şunu derse, ki ben bunun böyle olacağına inanmıyorum ama futbolda her şey var. Yani onu da söyleyelim. Nihayetinde Şenol abi de iyi bilir. Yani Ali Kemal abi Fenerbahçe'ye gitti. İşte ne bileyim Serdar abi Beşiktaş'a gitti gibi. Hani böyle tarihten iki örnek vererek konuşalım. Gel yakın tarihe Tolunay, özür dilerim. O gün ve Abdullah Fenerbahçe'ye gitti. Yani giden yok mu? Var. Ama bir kaptan olarak baktığında bunu başka bir yere koyuyorum ben şahsi olarak. Fenerbahçe 15 milyon euro artı bonuslarla beraber Trabzonspor'a bir teklif yaptı. Şenol abi.
Zor bir karar Ulaş. Şimdi burada bak
Ve Uğurcan da gitmek istiyor abi.
şimdi burada bravo, bak şimdi doğru sordun. Burada Uğurcan'ın fikri çok önemli. Bir de kulübün menfaatleri çok önemli. Bunları ikisini birlikte Sayın Başkan Ertuğrul Doğan da yönetim kurulu da iyi değerlendirmesi lazım. Şöyle bir durum var. Hatırla, Abdülkadir Ömür için de yıllar önce çok büyük teklifler vardı. Gönderilmedi. Abdülkadir Ömür'ün piyasa değeri 20 milyon falanların üstündeydi. İşte geçen sene Hull City'ye çok cüzi bir rakama gitti. Şimdi Uğurcan bence de senin bütün söylediklerinin altına imza atarım. Uğurcan Trabzonspor'un kaptanı. Altyapıdan yetişme. Bunu özellikle geçen sene kötü oynadığı dönemlerde en çok Uğurcan'ı savunan, destekleyen bendim. Çünkü Trabzonlu, Trabzon'un altyapısından yetişmiş, kaptanlık yapıyor, bu kardeşimize sahip çıkalım diye. Ama şimdi Uğurcan'ın geldiği nokta çok farklı bir nokta Ulaş. Uğurcan eğer orada oynamayı Ben kafasından şey yaptığını, bitirdiğini zannetmiyorum. Ama ben artık başka bir takıma gideceğim. Kulübümün menfaatini de düşünerek başkana o ricada bulunur mu bulunmaz mı ona ben şey yapamam, yorum yapamam. Ama her iki tarafı da iyi değerlendirmek lazım. Uğurcan'ın fikri, başkan da zaten kendisi diyor. Bana gelip gitmek istemiyor, istiyorum demediği sürece ben Uğurcan mevzusunu kapattım diyor. Onun için ben o konuda yorum yapmayayım. Çünkü zamanında benim başım çok ağrıdı bu konuda. <laughs> Başkası için en azından yorum yapmayayım.
Evet.
Ben gitmek istemediğim zaman beni zorla sattıktan sonra bizi sattı gitti diyorlar ve bu tür eylemler hiç hoş olmuyor. Ondan sonra futbol hayatım boyunca, futbol hayatından sonra da üstünde kalıyor. Oysa kulüplerin menfaati her zaman oyuncuların üstündedir. Beni de o zamanki kulübün başkanı menfaatleri doğrultusunda göndermiştir. Ben onun için Uğurcan'ın bu konularına fazla yorum yapmam ama ben hep şunu söylüyorum. Uğurcan takımın kaptanıdır. Futbolu bence orada bırakmalıdır. Ben öyle düşünüyorum.
Ben burada şunu söyleyeceğim Şenol abi. Eğer Uğurcan Çakır hakikaten böyle bir durum var ise şayet ve gitmek istiyorsa, tamam mı? Ya bu anlaşmayı da eğer arka tarafta sağlatıp bu teklifi kulübe göndertirse bunu Uğurcan Çakır'ın çıkıp kendisi açıklaması gerekiyor. Ben artık burada misyonumu tamamladım ve dolayısıyla hani Avrupa hayalim vardı olmadı ancak ben bu takımla anlaşmayı sağladım. Kulübüme de iyi bir bonservis teklif edildi. Haliyle kulübün menfaatleri de bu anlamda örtüşüyorsa ben müsaademi istiyorum demeli. Bunu Uğurcan Çakır'ın kendisi söylemeli.
Evet.
Demiyor mudur sence?
Efendim?
Düşünmüyor mudur böyle sence? Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak veya Avrupa'da oynayacak.
Böyle
Daha evvel vermedi, büyük bir form düşüklüğü gösterdi öbür sezon. Şimdi artık <clears throat> bir Şampiyonlar Ligi'nde oynaması var. Kulübün menfaati var. Bana göre böyle bir şey düşünüyordur. Kesinlikle düşünüyordur. Bak %99 ben tanımam etmem. Yani yakından tanımam tabii. Konuşmuşluğum yoktur.
hocam ben olaya biraz bu işin duygu tarafından bakıyorum. Evet, para her zaman değerlidir.
Ya zaten anladım da duygu ya Ali Kemal buradan giderken şeyden Uğurcan'dan daha mı şey durumdaydı yani? Ali Kemal gitti Fenerbahçe'ye, bir sürü sayayım ben sana. Sen de mi saydın da daha da var.
Evet, tekrar saymaya gerek yok.
Ya gerek yok ya, Selçuk doydu.
Saymaya gerek yok.
Yani olabilir.
Tamam. Selçuk.
Kulübün menfaatleri ve de Uğurcan'ın menfaatleri birleştiği zaman, kulübün menfaatleri de burada çok önemli. Ama duygusallığa artık yer yok. Bu futbol, profesyonel futbol, futbolcu yani.
Hocam ben Trabzonspor'u farklı bir yere koyuyorum burada. Neden? Çünkü Trabzonspor'un kendine has bir değeri var. Bir şehir takımı. Bir kuruluş felsefesi var. Trabzonspor Özkan Sümer'in çok güzel bir lafı vardır. Trabzonspor başkalarına benzeyerek büyük olmadı. Kendi olduğu için büyük oldu. Ben olaya buradan bakıyorum.
Sikan meselesi var bir de Ulaş Özdemir. Danilo Sikan konusu açıklamaları var. Bir YouTube kanalına konuk oldu ve orada aldığı süreden memnun olmadığını dile getirdi. Şöyle söylüyor Danilo. Oynama süremden memnun değilim. Hocayla aramda bir anlaşmazlık yok ama oyuncu tercihlerini anlamadım. Menajerimle de konuştum ama kimse bunun neden böyle olduğunu net olarak bilmiyor. Neden oynatılmadığımı bilemiyorum dedi.
Bunu Fatih Hoca'ya sorsaydı cevabını alabilirdi mesela yani. Ben oyuncuların yani bu tip sosyal medya platformlarında takımla ilgili ve hocayla ilgili konuları bir eleştiri malzemesi üzerinden söylemesini çok doğru bulmam. O yüzden bu konuyla ilgili hiç yorum yapmayacağım. Çok yanlış bir açıklama bana göre. Evet, Sikan'ın oynatılmaması konusunu biz de eleştiriyoruz. Ama bunu biz eleştiriyoruz. Ama bir oyuncunun kendi teknik adamını çıkıp bir sosyal medya platformu üzerinden eleştirmesini ben doğru bulmam. Onu söyleyeyim. Sikan konusunda haklı kendince. Biz de bunu söyledik Aspor yayınlarında defaatle, evet, oynatılmaması konusunu özür dilerim. Şenol Hocam da eleştirdi, ben de eleştirdim. Ama bir oyuncunun hocasını alenen bir sosyal medya platformu üzerinden eleştirmesi çok yanlış.
Kulüp ve Fatih Hoca sence bu açıklamalara nasıl yaklaşır? 24 yaşında Danilo Sikan. Bunu gençlik hatası olarak mı değerlendirir yoksa farklı kararlar almaya iter mi bu süreç?
Zaten hafta sonu toplanacak ayın 30'unda takım. Orada herhalde Fatih Hoca oyuncuyla beraber oturup konuşup bir değerlendirme yaparlar. Yani şimdi Fatih Hoca'nın eksik gördüğü ne Sikan'da onu bilmiyoruz.
Yani şöyle bir şey var Ulaş. Ben sana...
Ama oynattığı dönemde, Fatih Hoca'nın oynattığı dönemde Sikan'dan bir performans aldı. Almasına rağmen sonra yine oynatmadı. Haliyle buradaki durumu çok çözemedik. Zaten burayı eleştiriyoruz biz. Ama bunu böyle bir hocayı eleştiren kamuoyuna açık bir platformda yapmasını ben doğru bulmam açıkçası. Onu söyleyeyim.
Evet.
Ulaş öyle şey bakma. Sikan iyi futbolcu. Trabzonspor da ona çok büyük yatırım yaptı. Yanılmıyorsam 6 milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Fatih Hoca da geçtiğimiz sezon içerisinde zaman zaman Zinko bile oynatmadı ama Zinko daha sonra başarılı işler yaparak 11'in değişmez oyuncusu oldu.
Doğru.
İlk başlarda Zinko için de bu geçerliydi, hatırla. İlk başlarda ama şimdi Sikan gelecek sene bence daha iyi hazırlanması lazım. Bunu evet doğru, dışarıdaki hocayı fazla eleştirmemiş aslında. Yani tercihlerini anlamadım demiş hocanın. Anlaması için biraz daha çalışıp çabalaması lazım. O formayı kazanması için şu andaki performansın üstüne biraz daha performans koyarsa Fatih Hoca onu zaten kulübede oturtmaz.
Evet, yok doğru, oturtmaz, hakkını da verir. Ben ona bir şey söylemiyorum. Ancak yani bu çok hoş olmadı. Onu söyleyeyim.
Ya kendisinin biraz daha fazlası çalışması gerektiğini ben de söylüyorum.
Benim nazarım.
Yani bu performans yeterli değil Sikan için.
Evet. Ya bir de geldiği günden beri mevkisinde de oynatılmadı. Hani sol açık oynatıldı, forvet arkası oynatıldı falan. Yani net olarak onu kendi mevkisinde izleyebildiğimiz maç sayısı belki de birdir ya da iki max. Onun dışında Sikan'ı tam olarak kendi mevkisinde izleyemedik. Dolayısıyla hani performansının bu anlamda da çok yeterli olmadığı kendisinden kaynaklı değil diye düşünüyorum. Biraz hocaların nerede oynattığı ile ilgili tercihiyle alakalı ama ne olursa olsun sonuçta ben oyuncunun kalitesini biliyoruz. Yani gelişime de çok açık bir oyuncu olduğunu da görüyoruz. Ama ne olursa olsun biz Sikan'ı bu anlamda neden oynatılmadığı konusunda desteklerken ve Fatih Hoca'yı da eleştirirken Sikan'ın kalkıp da bunu yani halka açık bir yayın platformunda hocaya yönelik bir eleştiri yapmasını ben doğru bulmam açıkçası, yine söylüyorum.
Ulaş Özdemir, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim sevgili Koraycığım. Şenol Hocama ve Güvenç Hocama da iyi akşamlar diliyorum.
Kendine iyi bak.
Ya iyi günler. Tüm Trabzon'a da selamlar bu arada.
İyi günler.